Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle makrome ipinden güllü bileklik yapacağız. Yapımı oldukça kolay ve çok kısa süren bir bileklik. İplerimiz bu şekilde. Karnaval'ın leylak olan modelini kullanıyorum. İplerin renklerini çok bilmiyorum, şeylerini kaybetmişim. Sadece bu turuncunun rengi var. Çift 0 çift 0 9 numarası. Bu pembe olan da neonlu bir pembe. Bildiğim kadarıyla farklı bir neonlu pembesi yok. Yani çok rahatlıkla bulabilirsiniz renkleri. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk baş ben buraya bir tane yapmıştım. Şimdi sizinle yapıyoruz. İlk önce ipimi şöyle alıyorum. Bu ipimi de böyle <clears throat> geçiriyorum. Şuradan ilk düğümümüzü atıyoruz. Şimdi bu taraftaki düğümümüzü atıyoruz. Ve en son olan üçüncü düğümümüzü atıyoruz. Onu da bu şekilde şuradan şöyle alttan geçiriyoruz. Yukarıda kalacak şekilde çekiyoruz. Evet, işte gülümüz hazır. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bu sefer bu ipimi böyle içeri alıyorum. Pembe iplerimi dışarı alıyorum. Tekrar aynı şeyleri yapıyorum. Şu şekilde ipimi çekiyorum. Hatta isterseniz ilk başta çok çekmenize gerek yok. Yukarıda boşluk bırakabilmeniz için şöyle hafif bir boşluk bıraktım. Şimdi devam ediyorum. Bu şekilde.
İkinci düğümümü attım. Tekrar yukarı alıyorum. Yukarıdan alttan geçiriyorum. İşte gülümüz hazır. Tekrar pembe ipimi içeri alıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar şöyle çekiyorum. İlk düğümümüzü attık. Şimdi ikinci düğüme geçiyorum. Şu şekilde. Bir ip alttan geçerken diğer ip de üstten içeriden geçecek. İkinci düğümümüzü attık. Üçüncü düğümümüz tekrar üstten. İplerin altından geçiriyorum. Çekiyorum. Ve hazır. Şimdi pembe ipimle tekrar deniyorum. Sağdan sola düğümümü atıyorum. Soldan sağa. Evet. Şimdi sonuncu düğümümüzü atalım. Evet. Evet, gülümüz hazır. Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. Şu şekilde. Umarım gözüküyordur. Arkası da bu şekilde. İki tarafı da aslında gül gibi duruyor. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Ben hemen şimdi hızlı bir şekilde yapıp tekrar size dönüyorum.
Evet arkadaşlar, bilekliğimiz bitti. Bu şekilde. Bu şekilde oldu. Şöyle bir tavsiye verebilirim. Bilekliğinizin ipini 1 metreden daha uzun yaparsanız daha uzun bir bileklik elde etmiş olursunuz. Bu benim her bir bilekliğime 50 santim denk geldiği hali, kısa oluyor. 1 metreden daha uzun yaparsanız daha iyi olur. Yani her bilekliğin başına 50 santim değil de 70-80 santim tarzında gelirse bilekliğiniz daha uzun olmuş olur. Umarım bilekliğimi beğenmişsinizdir ve anlatışımdan çok rahat bir şekilde anlamışsınızdır. Abone ol tuşundan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.